That was forty-seven two?
Başlıyoruz.
We knew it was. We were so confident we set up an international task force to hunt him down and destroy him.
Hikayemiz kaldığı yerden devam ediyor.
Even assuming this guy exists, he's still just an assassin. What's the big deal?
The big deal.
Bu arada Miraç olmadan, yani oğlum olmadan oyunları çekmek biraz sıkıcı oluyor işin aslında.
He's the perfect clone. His D N A is a how-to manual for any cloning lab in the world. With Mister forty-seven in their clutches, there'd be nothing to stop a rogue state from building an entire platoon of forty-sevens.
Ama bugün pazar. Yapacak bir şey bulamadım.
A whole army.
Ee, bir bölüm daha çekmeye karar verdim.
These public statements you've been making against cloning, is this what it's all about?
Of course.
But surely you can't oppose all the uses of cloning. The medical advances, the possible curing of...
Medicine won't do us much good if we're all the slaves of some clone army dictatorship, will it?
Yani şimdi bu yüzü yaralı adam çok mantıklı konuşuyor gibi ama ben bunun derdinin
Off the record, Jack.
klonlardan oluşmuş bir ordunun diktatörlüğü olduğunu sanmıyorum.
You're not serious.
You have no idea how serious.
Oyun ilerisinde ne oluyor onu da şu an bilmiyorum aslında ama
That's why we had to eliminate forty-seven. Having him on the loose was just too dangerous.
ya pek güven vermiyor bu adam.
Why not go after whoever created him?
Oh, we did. But whenever we got too close, our agents got killed.
By forty-seven?
Şimdi yine bir önceki videoda olduğu gibi buradaki konuşmalar bizim şimdiki görevimizden bahsediyorlar.
See for yourself.
Ne olan? Günah çıkartmaya gelmiş gibi. Çok ciddi bir adam ya.
eleven forty-five.
I'm sorry we have to meet like this.
It's dangerous to meet in person. You're normally more prudent. What's going on?
Looks like we've got a mole at the agency.
Ajanda köstebek var.
Here's your briefing.
Ajansta köstebek var.
Thanks. I'll read it later.
O da güzel.
How's that wound healing?
Fine. Are we done here?
One thing, we haven't been able to get a positive I D on the target. There's a government agent in there already, though we think he knows.
Şimdi buradaki senaryoya göre
The price for his knowledge is getting him out alive.
And that raises my price.
içeride bir ajan var.
Already factored in.
Ajanı baygın tutuyorlar.
Designer poisons?
The clinic only lets clients out when they're fully recovered or dead.
Ve o ajan
The injection puts its victim into a hibernatory state.
ölmediği sürece o tutulduğu rehabilitasyon merkezinden çıkamıyor.
Apply the antidote on the lips to revive them.
What if this agent's already dead?
İki tane ilaç veriyor, yeşil, kırmızı.
I trust you, forty-seven. The money's been transferred to your account.
Kırmızıyı verip kısa süreli nabzını yavaşlatıyoruz. Yeşili verince de ajan ayılıyor. Evet, üç alkolik gangster kontrol için bir rehabilitasyon kliniğine yatırıldı.
Sonraki sayfaya bir bakalım. Evet, onu geçici bir süre olarak öyle gösterebilmek. Daha sonra tekrar hayata döndürmek gerekiyor. Silah seç diyoruz. Standart ekipmanla göreve başlıyoruz. Ajanımız bu. Ajan Smith. Ajan Smith'i kurtaracağız.
You see that albino in here the other day?
Şimdi bu videoyu çekmeden biz birkaç defa oynadık tabii ki bu bölümü. Geçemeyenler için, hani çok takılanlar için veya oyunu bitireyim nasıl olursa olsun diyenler için bu bölüm en hızlı ve en kolay şekilde nasıl geçiliyor ona bakacağız. Hızlı hareket etmek çok önemli. Yoksa oyun biraz uzuyor.
Hey,
Geliyoruz. Biraz önce adamdan aldığımız kabul kağıdını bırakıyoruz.
you know, the not so nice. Welcome. You'll be staying in room A.
Odaya girdik.
Just step into the dressing room, change into a robe,
Üstümüzü değiştiriyoruz.
Gonna have to search you, sir.
and leave your clothes and personal effects for safety.
Polisin aramasının bitmesini bekleyin. Arama bitmeden önce hareket ederseniz ateş etmeye başlıyor.
Thanks. You're all set.
Saçma sapan bir polis. Gerizekalı. Devam edelim. Hızlıca üst kata çıkıyoruz. Şuradan sağdaki kapı. Tekrar sağa. Şuraya bombamızı yerleştiriyoruz. Ha, bu adamları başka türlü öldürme yöntemleri de var tabii ki. Ama dediğim gibi oyun biraz uzamış oluyor. Bölüm daha doğrusu. Bölüm uzamış oluyor. Buradan geçiyoruz. Balkona. Diğer odaya geliyoruz. Tüpü açıyoruz. Burada bir kaza olmasını bekleyeceğiz. Aslında birkaç defa denedim. Ama oyunda yapay zeka olduğu için sıkıntı olabiliyor. Şurada bir kayıt alalım. Ne olur ne olmaz. Evet. Şu an görevleri neredeyiz? Şu an bir bomba daha patladı.
Olamaz ya.
Hi there, Craig Thurman. I'm the on-call therapist. A lot of the clients here find it's helpful to have someone to talk to.
Bunları anlamıyoruz.
I'm always available if you need any help.
Keşke burada da bir altyazı imkanı olsaymış.
Just drop by my office. If I'm not in, there's always at least one of us around.
Öbür ajan geliyor. Bizim iş tamamen zora girdi. Yine de bir deneyelim. Saniye farkıyla atlattık. Şimdi buradan tekrar yukarıya çıkıyoruz. Soldan. Şurada bir kıyafet var. Bunları giyiyoruz. Hızlı bir şekilde aşağıya inmemiz lazım. Bu ilk girdiğimiz kapının karşısındaki kapıdan devam edeceğiz. Burada biraz bekleyelim. Aslında burası da kritik. İki kişi mi geliyor? Bekliyoruz. Tek kişi geldi. Şöyle görelim onu da. <clears throat> Evet, oradan kahvesini alıyor. Bir kişi de aşağıda var. Şuradan sol tarafta gördüğünüz gibi.
Oh, what the hell's wrong with that coffee machine?
Bekleyelim. Evet. Şimdi gidiyor. Şuradan bakalım, gittiğinden emin olalım. Evet. Adamımız gidiyor. Şuradan ses yapmadan içeriye girelim. Bayıltıcı şırıngamızı hazırlayalım. Şöyle bakıyoruz. Kimse yok. Adamımızı mümkün olduğunca hızlı bir şekilde arkaya çekelim. Burada üstünü giyiyoruz. Kıyafet değiştiriyoruz. Daha sonra her zamanki gibi Hitman klasiği konteynere attık. Şimdi şuradaki kartı almıştık. Şu an temiz gidiyoruz. Şurada bir kayıt daha alalım. İkinciye kaydediyoruz. Şimdi çıkalım sakin bir şekilde. Mümkün olduğunca sakin. Aslında orada adamın kahve içtiği yerde kahvesine de zehir, yani bayıltıcı koyabilirdik. Bu hücrelerden birindeydi bizim aradığımız adam. Ajan Smith.
What are you up to?
Yanlış, yanlış bir hareket. Biraz bekledikten sonra içeriye girelim. Kapıyı kapatalım.
You? I should have known.
Evet, adamımız bu.
Sedating me. Psychotropics. The things they've done.
İşte burada adama epey bir ilaç veriyorlar. Adamı baygın tutuyorlar.
Figures. They'd send you to clean up my mess.
Bugün gerçekten niye böyle aslında bugün kibarım ya.
This is the guy.
Şimdi evet, bahsettiğim gibi.
Here.
I'm getting you out of here.
İlk önce buraya gelecektik.
They'll never let me out alive.
Bu resimden öldüreceğimiz adamın kimliğini tespit edecektik.
I know.
Fakat o şekilde oyun bayağı bir uzuyor.
Zaten o şekilde hani kendiniz de bulabilirsiniz.
Identity obtained. Executing rest of assignment.
Biz burada size en kısa yolunu gösteriyoruz.
Splendid, forty-seven.
Önce hedefleri yok ettik.
It might interest you to know the following.
Daha sonra ajana geldik.
A sudden shift in the delicate power balance of the New York families.
Ama dediğim gibi iki üç defa oynadık biz bu bölümü.
Two low-level contracts just came in. In addition to your primary target, two members of the same group are currently staying at the facility. Terminating either will result in a fifty thousand dollar bonus per head. It's entirely up to you.
Understood.
Buradaki aslında tek kişiydi. Sonradan iki kişi oluyor hedef. Onu anlatıyor. Çıkalım hızlı bir şekilde. Şimdi diyoruz. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz. B'ye basalım. Bir vücut bulundu diyor.
It's good to have you back, forty-seven. I'm glad to hear you.
B görev briefingi. Ne konumdayız onu görebilmek için. Çıkıyoruz. Evet, şuradaki kapı. Çıkınca soldaki büyük kapı. Tekrar çıktık. Şu anda içerideki işimiz bitti. Şu bizim ilk girdiğimiz kapıydı. Buradan yavaşça çıkalım. İçeriye gelelim. Ya burada giysi giysek de bir şey olmuyor da. Yine de kapının kapanmasını bekleyelim. Kapıyı açıyoruz. Kabul kağıdımızı aldık. Dışarıya çıkıyoruz. Hızlı bir şekilde morgun önüne gideceğiz. Burası morg. Burada bekliyoruz. Tek başıma oyun oynayıp konuştuğum için gülüyorlar biraz da. Alışırlar herhalde. <laughs> Bekliyoruz burada. Gerçi daha ben bile alışamadım yani bu tek başına oynayıp da konuşma olayına. Miraç varken iyi oluyordu.
Kontrol edelim. Hücreden dışarıya alınmış. Ajan şimdi morga getirilecek. Zaten ünlem işareti çıkıyor. Herhangi bir önemli gelişme olduğunda. Bundan sonraki bölümde ne oluyor onu ben de henüz bilmiyorum. Bakalım neler bekliyor bizi. Evet. Kapı açıldı. İçeriye gireceğiz. Bekliyoruz. Görevliler ilerledi. Geliyoruz ajanın başına. Evet. Yeşil iğnemizi yapacağız ajana. Ve onu hayata döndüreceğiz. Çok güzel bir oyun yani. Çok değişik. Mesela bir görev, bir bölüm çok değişik yollardan geçilebiliyor. Şu an bizim geçtiğimiz hemen hemen en kolay yöntemlerden biri. Daha da zorlaştırabilirsiniz. Yani bu biraz sizin sabrınıza, <laughs> zamanınıza bağlı. Evet. Görevimiz bitti. Bakıyoruz. Herhangi birini öldürmemişiz. üç kişiyi öldürdük sadece hedef. Onlara da kaza süsü verdik. Kameraya yakalanma veya tanık da yok. Devam ediyoruz. Evet. Ses ve şiddete de yönelmemişiz. Derece ikramiyesi olarak yüz elli bin dolar almışız. Güzel. Evet. Sessiz suikastçı. Yani olması gereken oyunda aslında istenen bu. Tabii biraz daha şiddet uygularsanız işte veya daha çok polis öldürürseniz falan buradaki e, lakabınız değişiyor. Kabadayı oluyor, gangster oluyor falan. Fakat biz öyle şeyler istemiyoruz. Bu videomuz da burada bitiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenirseniz beğenme tuşuna, beğenmezseniz beğenmeme tuşuna basmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.